Şimdi size dünyanın en güzel kelimesini söylüyorum. Biçare. Evet, bayılıyorum bu kelimeye. İşte şu an Poyraz bu kelimenin nefes alan hali. Tamam da şimdi o kadar da kötü değildir belki. Tamam, Poyraz'dan ayrılmak çok zor. Ama kardeşimi göreceğim. Tamam, babam da çok üzülecek ama annemi çok özledim. Hayatım gözümün önünden film şeridi gibi geçmiyor. Demek ki gerçekten ölüyorum. Korkmaya başladım. Bir daha sevdiğim bu adamı göremeyecek miyim? Ölmek ne zormuş.
Hayır, hayır, hayır gitme, buradayım. Buradayım, bana bak, buradayım, buradayım lan. Buradayım, ne oldu? Ne oldu şimdi? Ayşegül, bana bak. Gel buraya, gel buraya gidiyoruz buradan. Gidiyoruz. Hayır, hayır. Ayşegül.